Alışveriş poşeti almıştık. Alışveriş poşeti. Ruffles aldım. Fiyatlarını söylemeyeyim. Zaten söylemeyeceğim çünkü buradan söyleyeceğim. Şık şık. Oradan görürsünüz artık. Ben niye söylüyorum? Alışveriş poşeti aldım. Ruffles aldım. Bir içi taş aldım. Yani ne arkadaşlar, 1 TL falan değil yani. Burada öyle yazıyor ama öyle değil. Arkadaşlar şeftalili şey aldım aslında. Annemin yapı kredi kartını aldım. Bir şey yani arkadaşlar süt. Belki de yoğurt almıştım. Çünkü bir tane daha var ya yoğurtlardan. Su aldım iki tane arkadaşlar. Ekmek, noodle aldım. Ben bu arada paket tavuklu yiyorum. Bakayım nerede başka? Heh. Bulgur aldım arkadaşlar. Tamam, bu kadar. Evet. Buradan da görürsünüz. Şöyle tutayım. Okuyamıyorsanız şöyle bakın. Çok pahalı tuttu. Şimdi benim arkadaşlar tuvalete gitmem lazım ve abone olursanız çok sevinirim. Bakın olun. O kadar video çektim. Olmazsanız mahvederim size. Bye bye.